10 yıldır Türkiye'de hizmet veren ve 23 milyondan fazla kullanıcısı olan Papara'ya operasyon düzenlendi. Banka kartlarıyla aynı görevi gören Papara yasa dışı bahis sistemine dahil olmakla suçlanıyor. Şafak vakti çok sayıda adrese eş zamanlı operasyonlar yapıldı. Papara'nın sahibi Ahmet Faruk Karslı dahil 13 kişi gözaltına alındı. Detayları İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından paylaştı. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. Papara sistemlerinde yasa dışı bahis amacıyla suç geliri finansının sağlanması için vatandaşlarımız adına hesapların açılarak suçtan elde edilen para transferlerini kolaylaştırdıkları tespit edildi. MASAK raporlarına yapılan analizler sonucu 26.012 kişi adına açılan Papara hesapları üzerinden yasa dışı bahis oynatıldığı ve 12 milyar 879 milyon 558 bin lira işlem tutarının bulunduğu, bu hesaplarda toplanan paraların 274 farklı hesaba aktarıldığı ve bu hesaplardan 4 farklı yasa dışı bahis sitesiyle ilişkili 5 şahsa ait kripto cüzdan hesaplarına aktarıldığı tespit edildi. Papara Anonim Şirketi'nin de olduğu 10 adet şirket, şüphelilere ait banka ve kripto varlık hesapları, 6 adet deniz aracı, 74 adet araç ve 8 adet konut olmak üzere toplam 5 milyar liralık mal varlığına el konuldu. El konulan Papara Holding Anonim Şirketi ve diğer şirketlere İstanbul Nöbetçi Suç Ceza Hakimliği kararıyla TMSF kayyum olarak atandı.